Merhaba sevgili öğrencilerimiz ve değerli velilerimiz. Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Servisi olarak sizlere bugün teknoloji bağımlılığı ve güvenli internet kullanımı hakkında bir bilgilendirme sunumu hazırladık. Bağımlılık nedir? Öncelikle sunumumuza bu konu hakkında konuşarak başlayalım. Bağımlılık, kişinin kullandığı bir nesne veya yaptığı bir eylem üzerinde kontrolünü kaybetmesi ve onsuz bir yaşam sürememeye başlamasıdır. Günümüzde sıklıkla görülen bağımlılıklardan birisi de konumuz olan teknoloji bağımlılığıdır. Teknoloji bağımlılığı, teknolojiyi kullanmada ve onunla ilişkide kişinin iradesini kaybetmesi, kendini denetleyememesi ve onsuz bir yaşam sürememeye başlamasıdır. Teknoloji bağımlılığı neleri içerir? İnternet, sosyal medya, telefon, tablet, bilgisayar ve televizyon gibi hayatımızı kolaylaştıran teknolojik aletleri bu doğrultuda sayabiliriz. Teknoloji hayatımızı kolaylaştırmakta evet, ancak bizleri esir de almakta. Bizi esir aldığını nereden anlarız? Belirtileri neler olabilir? Gelin bunlara birlikte bakalım. Yalnızca birkaç dakika diyerek ekran karşısında saatler harcamak. Çevremizdekilere ekran karşısında geçirdiğimiz zaman hakkında yalanlar söylemek. Uzun süre bilgisayar kullanmaktan dolayı bir takım fiziksel şikayetlerin ortaya çıkması. Örneğin gözlerde yanma, boyun kaslarında ağrı ve sertleşme, elde uyuşukluk, halsizlik. İnternete girmek için yemek öğünlerinden, derslerden ya da randevulardan ödünler vermek. Bilgisayar başında çok fazla zaman geçirdiğimiz için suçluluk duymak, aynı zamanda bu durumdan da büyük bir zevk almak. Bu iki duygu arasında gidip gelmek. Bilgisayardan uzak kaldığımız zaman öfke, gerginlik, boşluktaymış gibi yoksunluk belirtileri göstermek. Gece geç saatlere kadar bilgisayar başında durmak. Tüm bunların yanında sosyal alanda da şikayetler görülmeye başlanır. Örneğin akademik başarıda düşüş, kişisel, aile ve okul sorunları, zamanı idare etmede başarısızlık, uyku bozuklukları, aktivitelerde azalma, internet arkadaşlıkları dışında yalnızlaşma bu doğrultuda sayılabilir. Sebepler neler olabilir? Bir insan neden teknoloji bağımlısı oluyor? Öncelikle bilgi eksikliği diyebiliriz. Kontrolsüz ve ölçüsüz kullanımın ne olduğuna dair bir bilgi eksikliği. Bağımlılığın sonuçlarını bilmemek ya da bunları önemsememek. Merak duygusunu kontrol edememek. Bağımlı arkadaş çevresi içinde bulunmak. Problemlerden kaçmak. Sosyal ilişki kuramamak ya da kurarken güçlük çekmek. Gerçek dünyada başarılamayan şeyleri sanal dünyada gerçekleştirmek, kişinin dürtülerini kontrol etmekte zorlanması, aşırı içe kapanıklık, merak duygusunu kontrol edememek sayılabilir.
Ayrıca bu süreçte spordan uzak duran, hareketsiz yaşamı tercih eden bireyler, ders başarısı sürekli düşük olan ya da arkadaş edinme, iletişim kurma, iletişimi devam ettirme becerileri az olanlar, aileleri teknolojiyi olumsuz, bilinçsiz kullanan bireyler, sosyal ilişkide kendini ifade etmekte güçlük yaşayanlar, aile içi çatışmaların yaşanması, sağlıklı iletişimi olmayan aile üyeleri, hayatlarında kaliteli vakit geçirebileceği aktiviteleri bulunmayan bireyler maalesef risk altında diyebiliriz. Süreç nasıl mı başlar? Öncelikle deneysel kullanım, yani merak. Kişi herhangi bir şekilde bir site, bir oyun, bir uygulama veya benzeri teknolojik üründen haberdar oluyor. Onu merak etmeye başlıyor ve merakını gidermek için de bir takım denemelerde bulunuyor. İkinci adım sosyal kullanım. Kişinin çevresinde belli bir teknolojik ürünü düzenli ve devamlı kullanan bir arkadaş çevresi var. O çevreye dahil olmak için, o gruba katılabilmek ya da o grupta devamlılığını sürdürmek için kendisi de o ürünü kullanmaya başlıyor ve bu şekilde gruba dahil oluyor. Üçüncü adım belli bir amaç gütmek. Yani kişi zevk almak, problemlerden kaçmak, boş zaman doldurmak, can sıkıntısından kurtulmak, insanlardan uzak kalmak gibi birçok sebeple teknoloji kullanmaya başlayabilir ve bunu devam ettirir. Gelelim son adıma. Bağımlı kullanım. Sorunun ağına takılıp kaldığımız kısım aslında. Kişi artık kullanmak için herhangi bir sebebe ihtiyacı yok. Bütün zamanını ve eylemlerini sırf bağlandığı teknolojik ürüne göre belirliyor ve bütün fiziksel enerjisini o ürüne ayırıyor. Şimdi bir tablo görüyoruz. Bu tabloda Türkiye'de internet kullanımı hakkında bilgiler yer alıyor. Nüfus sayımız 82,4 milyon olarak belirtilmiş. Bunlardan 59,3 milyonu internet kullanıcısı, 52 milyonu sosyal medya ve 44 milyonu aktif mobil sosyal medya kullanıcısı olarak belirtilmiş. Burada da farklı internet platformunda yer alan insan sayılarını görüyoruz. İnsanlar internette günde 7 saat zaman geçirmekte. Günlük 2 saat 46 dakika sosyal medyada, 3 saat 9 dakika televizyon karşısında ve son olarak günde ortalama 1 saat 15 dakika müzik dinleyerek vakitlerimizi geçirmekteyiz. Peki önerilen zaman dilimine bakalım. Okul öncesi 30 dakika, İlköğretim ilk 4 yılı 45 dakika, İlköğretim ikinci 4 yılı 1 saat ve lise çağında 2 saat olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aslında bizi en çok ilgilendiren kısma geldik. Teknoloji bağımlılığından kurtulmak için neler yapabiliriz? Ne yapmalıyız? Teknoloji bağımlısı olan ya da bundan şüphe duyan birey kullanımda kontrolü eline alacak bazı uygulamalar yapmalı.
Öncelikle teknoloji kullanımını tam zıt saatlere kaydırabilir. Nasıl mı? Mesela bir kişi en çok akşamları teknoloji kullanıyorsa sabah kullanmaya, odasında kullanıyorsa herkesin olduğu bir zamanda oturma odasında kullanmaya başlayabilir. Zaman düzenlemesinin ardından yeni zaman düzenine bağımlılık oluşabilir. Bunu engellemek için de kullanımın hemen ardından yapılması zorunlu bir iş planlamak faydalıdır. Teknoloji kullanımı ile ilgili hedefler belirlemek. Bu hedefleri belirlerken açık uçlu bir kullanım bağımlılığı tetikleyecektir. Bunun yerine günde 2 saat ve yarım saat gireceğim şeklinde net ifadeler belirtmek daha faydalı olacaktır. En çok kullanılma sebebi olan belli işlevlerden uzak durmaya çalışmak önemli bir adımdır. Uzak durulamıyorsa sayı, süre koymak işe yarayabilir. Teknoloji bağımlısı kişinin hep yapmak isteyip de yapmaya fırsat bulamadığı etkinlikler bir deftere teker teker yazılabilir bu süreçte. Kişinin aklına teknoloji kullanımı geldiğinde o deftere yazdığı aktiviteleri açıp onları yapmaya çalışabilir. Evde birden fazla sayıda televizyon, tablet, bilgisayar gibi bağımlılık konusu olan cihazlar varsa bunların sayısı azaltılabilir. Bu tarz cihazlar evde bütün ailenin ortak kullanımına açılabilir, tek bir odada diğer aile üyeleriyle paylaşılabilir. Bunun dışında spor yapmayan bireyleri risk altında olarak saymıştık. Spor yapmak vücutta biriken enerjiyi sağlıklı boşaltabilmek anlamında yapılabilecek en uygun faaliyetlerden birisi. Düzenli sporun hayata girmesi bağımlılığın tedavi edilmesinde süreci kolaylaştırır. Ayrıca aynı şekilde sosyal beceri eksikliğinin de teknoloji bağımlılığını başlattığını ya da bunun bir sonucu olduğunu söylemiştik. Bu noktada yeni sosyal becerilerin kazanılması teknoloji bağımlılığının tedavisinde oldukça faydalı olabilecek bir uygulamadır. Son olarak aile üyelerinden, okul psikolojik danışmanlarından ve alanında uzman kişilerden sorunu saklamayıp destek almak ve tedaviyi devam ettirmek önemli yöntemlerden birisidir. Sevgili velilerimiz, bu süreçte sizler çocuklarınıza neler yapmalısınız? İlk olarak çocuğunuzla birlikte bir internet kullanımı sözleşmesi, bir kurallar listesi oluşturabilirsiniz. Bu kuralların uygulanmasında tutarlı davranışlar sergilemek çok önemli. Onun dışında çocuklarınızın arkadaşlarıyla doğal yollardan görüşmesini sağlayabilirsiniz. Yetenek ve ilgi alanlarına göre uygun spor dallarına yönlendirilebilir. Bilgisayar kullanımını kontrol etmek, sanal ortamdaki arkadaşlarını tanımak, bilgisayarınızın güvenli internet uygulamaları olmasına özen göstermek. Ayrıca akıllı telefon, tablet gibi aletleri çocukları teselli etmek ve onları susturmak için asla kullanmamak. Yemek ve çay saatlerinde bilgisayar başında bulunan çocuğa servis asla yapmayın. Onun size katılmasını sağlayın. TV veya internet benzeri teknolojik alet merkezli bir ev düzeni oluşturmayın.
Çocuğunuza bilgisayar ve internet erişimi sağladığımızda görevimiz burada bitmiyor aslında. Sürenin önemli olduğundan bahsettik. Lise çağında 2 saat olduğunu söyledik. Evet, süre önemli ama süre kadar içerik de çok önemli. İnternette meydana gelen tehlikelerden korumak için internet ve bilgisayar kullanımını en azından ev içi denetim yapabilecek düzeyde öğrenmemiz gerekiyor. Periyodik olarak çocuğumuzun çevrim içi aktivitelerini, internet tarayıcımızın geçmiş bölümünden çocuğumuzun hangi sitelere girdiğini öğrenmemiz ve kontrol etmemiz gerekmekte. Çocuğumuzun gece geç saatlerde çevrim içi olmamasına özen göstermeliyiz. Bunun dışında internette bedava gibi görülen teklifler konusunda çocuklarımızı bilinçlendirmeliyiz. İnternette gezinirken karşımıza çıkan "tebrikler ödül kazandınız, ödülünüzü almak için tıklayın" gibi aldatıcı resim, yazı ve linklere asla tıklamamalıyız. Bu tarz uygulamalara, bu tarz sitelere asla doğum tarihi, cep telefonu, adresimiz gibi özel bilgilerimizi vermemeliyiz ve bu konuda çocuklarımızı bilgilendirmeliyiz. Çocuklarımızı çevrim içi ortamlarda rahatsız eden ya da onları tehdit eden herhangi bir durum ile karşılaştıklarında bunu bizlere anlatabileceklerini sık sık belirtmeliyiz. Bizlerle bu tarz bir durumu paylaştıklarında ise soğukkanlı olarak karşılık vermeliyiz. Çünkü bu tarz bir duruma vereceğimiz sert tepkiler onların bir daha bize açılmalarını engelleyecektir. Ayrıca sosyal medya hesaplarının gizlilik ayarlarının yapılmasını sağlamalıyız. Günümüzde birçok bilgiye internetten ulaşıyoruz. Ancak internetteki her bilgi maalesef doğru olmayabiliyor. Bu yüzden öncelikle kaynak doğru mu, İletişim bilgisi var mı, sayfa içeriği güncel mi şeklinde bilgileri en az 3 güvenilir siteden kontrol etmek gerekmekte. İnternet dünyasında yapılan en önemli hatalardan bir tanesi de basit şifreler kullanmak veya bir şifreyi birkaç platformda aynı şekilde kullanmak. Bu durum siber saldırganlar için bulunmaz bir fırsat sağlıyor. Ad soyad, 1 2 3 4 5 şeklinde ardışık sayılardan oluşan şifreler maalesef bizleri dışarıdan gelebilecek tehlikelere açık bırakıyor. Siber tuzaklardan korunmak için 10 altın kuralımız var. 1. Gönderiyi maili açmadan önce iyice düşünmek. 2. E-posta programlarının uyarılarını dikkate almak. 3. Açılır pencerelerle gelen yarışmalardan uzak durmak. 4. Bir şirkete bilgilerimizi vermeden önce şirketi internette araştırmak. 5. Dipnotları okumak. 6. Gerçek olamayacak kadar iyi teklifleri araştırmak. 7. İnternette alışveriş yaparken satıcı hakkında araştırma yapmak. 8. Tanıdığımız birinden sıra dışı garip bir ileti aldıysak onu arayarak o kişiden bilgi almak. 9. Hediye veren yabancılardan uzak durmak. 10. Form doldurmak konusunda dikkatli olmak.
Evet, son konumuz olan dijital ayak izine gelelim. Attığımız her mail, arama motorlarına yaptığımız her arama, internete üye olduğumuz her platform, sosyal medyada yaptığımız tüm paylaşım ve beğeniler bizim aslında dijital ayak izlerimizi oluşturuyor. Dijital izler bırakırken bazı noktalara dikkat etmek, dijital izlerin istismar edilmemesi için son derece önemli. Bunlardan bazılarını şu şekilde sıralayabiliriz. Sosyal medyadaki gizlilik ayarlarını yapmak, kullanılan tüm cihaz ve uygulamaların gizlilik ayarlarını gözden geçirmek ve emin olunmayan uygulamalara onay vermemek, aralıklarla kendi ismimizi arama motorlarında aratmak, geride bıraktığımız ayak izlerini gözlemlemek ve bizi rahatsız edenleri ortadan kaldırmak için önemli bir alternatif. Unutmayalım, sosyal medyada, internet ortamında yaptığımız hiçbir şey silinmiyor. Sunumumuz burada sona eriyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.